Yürüyemiyorum. Hissetmiyorum bacaklarımı. Hissetmiyorum.
Sakin olun Zeynep.
Sakin mi olayım? Yürüyemiyorum diyorum size, yürüyemiyorum.
Zeynep tamam tamam.
Yürüyemiyorum.
Doktor bey bu nasıl olur?
Önce hastayı yatağa oturtalım. Şimdi sakinleşelim, tamam mı? Sakinleşelim. Şimdi bacaklarınızı kontrol edeceğim. Hissediyor musunuz? Peki şimdi?
Hissetmiyorum. Hiçbir şey hissetmiyorum. Allah'ım bacaklarım. Hissetmiyorum hiçbir şey.
Zeynep ne olur böyle yapma.
Ben yürüyemiyorum Selim. Hareket edemiyorum diyorum. Anne. Ben yürüyemiyorum. Yürüyemiyorum. Sakat kaldım.
Doktor bey.
Şimdi herkes sakinleşsin. Sizi biraz dışarı alalım.
Tamam anneciğim. Hadi.
Zeynep Hanım bakın. Zor bir ameliyat geçirdiniz. Şu an yaşıyor olmanız bile bir mucize. Şöyle ki kurşun sinirlere çok yakın bir yerden geçmiş.
Ben bir daha yürüyemeyeceğim değil mi? Ben hayat boyu yataklara mahkum kalacağım.
Zeynep ne olur böyle konuşma.
<laughs> Allah'ım nasıl yaşayacağım ben? Ne yapacağım böyle?
Zeynep tamam. Tamam sakin ol.
Sakin olun Zeynep Hanım.
Zeynep tamam.
Gidin diyorum. Gidin, yalnız bırakın beni.
Zeynep tamam. Tamam.
Gidin.
Zeynep.
Gidin istemiyorum. Gidin.
Zeynep.
Gidin. Gidin. Yalnız bırakın beni, gidin.
Nasıl olur bu ya? Nasıl? Anne. Bu. Bu geçici bir durum değil mi?
Bilmiyorum kızım. İnşallah öyledir.
Allah'ım. Neden ya? Neden? Allah'ım ne olur Selim'in, Zeynep'in yüzüne bak. Önce abim, sonra Zeynep. Zeynep'e bir şey olursa Selim hiç.
Kim yapar bunu? Niye Zeynep?
Bilmiyorum anne, ben de bilmiyorum. Zeynep'in sağlığına kavuşmasından başka bir şey istemiyorum.
Allah gençliğini acıyacak, merhamet edecek. İyileşecek inşallah kızım.